Sayısı artıyor. Bununla birlikte ölüm oranında bir artış var. İstanbul ayrı bir olay biliyorsunuz. Vaka artışı orada çok. Şimdi hepsini konuşacağız efendim. İstanbul Tabip Odası Başkanı Sayın Pınar Saip yayın konuğumuz. Pınar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hasta sayısı, vaka sayısı elbette ayırt ediliyor ülkemizde. Ne kadar vaka sayısı var bilmiyoruz. Siz çalışmalarınızı yürütüyorsunuz. Hasta sayısı olarak baktığımızda da yine dün, yani sadece dün 2539 yeni hasta tespit edildi. 87 kişi daha Türkiye'de hayatını kaybetti ne yazık ki. Bunlara baktığımızda neden bu artış hala sürüyor? Mart ayında uğramıştı Türkiye'ye ve sürüyor. Neden önlenemiyor bu artış? Hızı neden kesilemiyor?
Biz zaten Ekim aylarında böyle bir artışın sonbahar aylarıyla birlikte geleceğini özellikle vurguluyorduk. Çünkü açılış Haziran'da birdenbire yapıldı. Hızlı bir açılış yapıldı AVM'lerden başlayarak. Yaz aylarında il dışı göçler vardı. Eylül ayı itibariyle gerek okulların açılışı gerekse yaz tatilinin bitmiş olması veya işte memleketlerinden geri dönüşlerin olması nedeniyle Anadolu'ya doğru İstanbul'dan yaydığımız Covid-19 enfeksiyonu şu anda İstanbul'da ciddi oranda yayılmaya başladı. Tabii kapalı ortamlar arttı, havalandırmalar yetersiz, küçük metrekarelerde çok yoğun nüfus var. İstanbul ülkenin en çok yoğun nüfusunun olduğu şehir. Bir yandan fabrikalarda çalışmalar ciddi anlamda devam ediyor ve ne kadar denetim yapıldığı bilinmiyor. Bu kapalı ortamların artmış olması Ekim ayı itibariyle İstanbul'da vakaları en üst seviyeye ulaştırmış durumda. Ve ciddi aynı Nisan ayında alınan önlemlerin tekrar alınması gerekiyor. Çünkü sağlık sistemimiz bir süre sonra tıkanabilir.
Tam bu noktada şunu sormak istiyorum.
Yataklık oran.
Yaklaşık 10 gün oldu zannediyorum. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca İstanbul'a geldi. Bir toplantı düzenlendi. İstanbul için esnek mesai konusu önerildi ve geçildi. Birkaç olay daha var. İşte yeni mesela gelişme 65 yaş sınırlandırması gelindi. Ancak işte virüs artık ilk başta siz diyordunuz ki sizler sağlık emekçileri 65 yaş ve üstü evet kritik ama şu an her yaşa uğruyor. Yani 65 yaşta sınırlandırmak doğru bir şey mi? Özellikle İstanbul için soruyorum bunu. Sizin ifadeleriniz var. İstanbul kapatılmalıdır diyorsunuz mesela 2 hafta. Çalışmalarınız ne yönde?
Evet.
İstanbul'da hala bu kadar ciddi bir sorun var mı virüsle alakalı?
Çok ciddi sorun var ve gerçekten bunun ne toplum tarafından algılanamıyor çünkü yetkililerimiz algılamış durumda değil ve buna yönelik tedbirleri gerçekten hissettirerek, topluma hissettirerek almıyor. Sanki ülkede hiçbir şey yokmuşçasına devam ediyor ama hastaneler, yoğun bakımlar, 112'ler hepsi dolmuş vaziyette İstanbul'da. Her gün yeni servisler açılıyor ve Covid hastaları nedeniyle Covid olmayan hastalar da ciddi sorunlar yaşıyorlar. Üstelik böyle çalışmak zorunda kalan herkes evine, ailesine zaten bu mikrobu taşıyor maalesef. Bu virüs evde bulaşma şeyi çok yüksek. Bizim sağlık çalışanlarından biliyoruz. Sağlık çalışanların aileleri devamlı hastalanıyorlar ve yaşlı nüfusta onların da hastalanması nedeniyle birçoğunun ailesi yoğun bakımlarda tedavi ediliyor bugün. Yani yaşları eve kapatmak onları maalesef korumuyor. Eğer evin içinde dışarıya çıkan, çalışan ve diğer virüs yayıcılarıyla karşılaşanlar varsa evin içinde çalışan bir nüfus, bunları yaşlı nüfusla birlikte eve kapatmak belki daha da tehlikeli.
Evet, yani babaanne, anneanne, dede evde ancak çocuk okula gidip geliyor mesela baktığımızda.
Çocuk okula gidiyor, ayrı bir de zaten mevcut çalışan insanlar var o eve gelir getirici kesim.
Hı hı.
Yani bütün bunları bir bütün halinde ele almadığınız takdirde belli bir kesimi dışarı çıkmasını yasaklayarak bu sorunun üstesinden şu anda gelemezsiniz. Yani bu hastalık aslında önlenebilir bir hastalık. Tedbirler düzgün bir şekilde, denetimler düzgün bir şekilde sürdürülseydi belki bugüne gelmezdik. Ama bugüne geldik ve şu anda sağlık sistemi tıkanmak durumunda. Herkesin hastanede tedavi edilmesi diye bir şey söz konusu değil. Çünkü Covid hastalığının bir tedavisi yok. Bu nedenle önlemlerin alınması lazım. Katlanarak artan bir hastalığın da şu anda mecburen acilen önlemi İstanbul'da kapanmaların, acil ihtiyaçlar dışında kapanmaların mutlaka söz konusu olması lazım Nisan aylarındaki gibi.
Evet, şimdi tabii sizin önerileriniz var ve diyorsunuz ki Nisan ayı gibi tedbirler de alınmalı. Ne yapılmalı? Özellikle İstanbul için bunu soruyorum. Çünkü bakanın da açıklamalarına baktığımızda İstanbul'daki durumun çok farklı olduğu yönündeydi. Bununla ilgili mesela az önce dikkat çektiğiniz hastaneler doluyor, normal hastalar bile sıkıntı çekiyor. Bırakın koronavirüs tanısı konanları dediniz. Yoğun bakım üniteleri şu anda ne durumda? Bununla ilgili işte ambulansların durumu nedir? Ve İstanbul'da gerçek vaka sayısı nedir? Bununla ilgili çalışmanız var mı?
Şimdi bugün biliyorsunuz vakalar artık sadece hastanede yatanların sayısı Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanıyor. Şu anda evde takip edilen hasta olan hastaları bilmiyoruz. Bu evde takip edilen hastalar kendi imkanlarıyla evde izole edildikleri için ev içi bulaş zaten çok artmış durumda. Vaka sayısını net olarak söylemek mümkün değil ama söylenenlerin 10-15 kat daha fazlası olduğunu söyleyebiliriz vaka sayısı olarak baktığımızda. İstanbul'da bunların önlenememesinin nedeni bir kere yoğun bir nüfusa sahibiz. İş yerlerinin açık olduğu sürece insanlar çalışmaya devam ediyorlar. Destek paketleriyle güçlendirerek en azından virüsün kuluçka süresince bir kapanma en azından bir süre için bizi ferahlatacaktır sağlık sistemini. Çünkü hastanelerde yatak sayıları giderek doluyor. Yoğun bakımlar dolmuş durumda. Özel hastanelerin ayırdığı %25'lik oranlar dolmuş durumda. 112'ler hastaneden hastaneye, evlerden hastaneye vakaları taşıyamaz durumdalar. Her yerde ciddi bir tıkanıklık söz konusu. Bu nedenle bir an önce buna bir acil tedbirle yükün azaltılması gerekiyor hastane üzerindeki. Sağlık çalışanları da çok yorgun.
Hı hı.
Ve sağlık çalışanları şu anda çok fazla hastalanıyorlar. Çevremizdeki bütün arkadaşlarımız COVID geçiriyor ve bu enfeksiyon geçtikten sonra da kalıcı hasarlar bırakabiliyorlar. Ayrıca sağlık çalışanlarımız evde yakınlarına bulaştırıyorlar hastalığı. Bu da ciddi bir sorun. Biz meslek hastalığı olmasını istiyoruz. Türk Tabipleri Birliği'nin bu hafta başlatmış olduğu bir ay sürecek meslek hastalığı sayılması için bir eylemi var. Özellikle bugün saat 8'de Twitter eylemi, 9'da da ışık kapama eylemi var. Bütün halkımızı bize destek vermeye de çağırıyoruz.
Dilerseniz tekrarlayalım onu Sayın Saip, tekrarlayalım.
8'de meslek hastalığı sayılması ile ilgili bir Twitter eylemi var. Birazdan Türk Tabipler Birliği'nin de zaten basın açıklaması var şu anda devam eden. Aynı zamanda 9'da da ışık açıp kapama eylemine başlıyoruz. Bu 5 gün süreyle devam edecek. Her gün saat 9'da ışık açıp kapama yapılarak bunun sağlık bir meslek hastalığı olarak sayılması için Bir yasa tasarısı verilecek. Buna dikkat çekmek amacıyla, yani biz gerçekten çok fazla hastalanıyoruz ve ölümler gerçekleşiyor. Şu anda İstanbul'da 22 hekimimizi kaybettik. Türkiye çapında 62 hekim, 145 sağlık çalışanı Covid enfeksiyonu nedeniyle ölmüş durumda. Bütün bunlara dikkat çekmek için bugün akşam ışık açıp kapama eylemi yapacağız saat 9'da. Halkımızı da buna davet ediyoruz katılmaya.
Hı hı. Biz de buradan duyurmuş olduk. Tabii bir taraftan da emekliliğe ayrılmak artık sağlıkçılar için zorlaştı. Onun haricinde izinler, yıllık izinler ve şehir dışı çıkışları hepsi aslında sağlıkçıları da bu konuda etkiliyor. En çok mücadeleyi sizler veriyorsunuz tabii ki. Çok teşekkür ediyorum ben değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.